Tam üç aydır sahibinin ilanlar verip sokak sokak aradığı köpeğinden hiçbir iz yoktu. Umut yavaş yavaş tükenmeye başlamıştı. Bir akşamüstü şehir dışındaki bir yoldan arabasıyla geçerken aynadan koşar adım yaklaşan bir silüet fark etti. Önce sıradan bir sokak köpeği sandı ama o hızla yaklaşırken kulaklarının şekli, yürüyüşü ve gözlerindeki parıltı sahibine tanıdık geldi. Köpek nefes nefese kalmıştı ama arabayı bırakmıyor, adeta dur diye yalvarıyordu. Adam hemen sağa çekti. Kapıyı açar açmaz köpek üstüne atladı. Kuyruğunu öyle bir hızla sallıyordu ki sanki tüm dünyadaki mutluluğu o an yaşıyordu. Ancak asıl şaşkınlık bundan sonra yaşandı. Adam köpeğini kucağına aldığında onun tüyleri daha parlak, karnı tok ve boynunda yeni bir tasma olduğunu fark etti. Belli ki bu üç ay boyunca başka biri tarafından bakılmıştı. Bir süre düşündü, sonra köpeğin ona bakışında gördüğü o derin bağlılık her şeyi netleştirdi. Nerede olursa olsun, kime giderse gitsin, o kalbin gerçek sahibi hep kendisi olacaktı. O günden sonra köpeğini yeniden sahiplenen adam bir daha ondan hiç ayrılmamaya söz verdi. Çünkü anladı ki sadakat sadece beklemek değil, bulunca tüm gücünle koşmaktır.